Para ve Bayram,
Para Ahbarik.
kolay gele.
Mersi.
Nasılsın?
İyidir. Sağ ol. Sen de hoş geldin abi.
Hoş gördük. Ee, öncelikle teşekkür ediyorum. Şanım geçebilirsin. Ee, baba ve oğul yan yana çalışmak e, nasıl bir duygu? Oradan başlayalım, böyle değişik soru olsun.
Yani baba ve oğul çalışmak e, kimine göre zor geliyor ama e, hani ben babamla ilişkim biraz daha hani e, pek baba oğul gibi değil de daha çok böyle arkadaş, abi, kardeş gibi olduğumuz için açıkçası pek zorlanmıyorum ha. E, şöyle bir şey var. İlk yanına girdiğim zamanlar babamın yanına ilk beni yetiştirmek için yanına aldığı zamanlar çok zorlandım. Yalan yok yani. Biraz tabii e, alışma dönemi oluyor.
Alışma dönemi oluyor her şeyde olduğu gibi.
Şimdi evde alıştığın gibi olmuyor. Evdeyken baba baba ama dükkana gelince usta olduk. Yani e, yıllarca ben babama dükkanda baba demedim yani. Epey bir süre yani hem de. Yaklaşık bir sekiz dokuz sene kadar baba demedim. Dükkana girdiğimiz andan itibaren hep usta olurdu benim için. Usta derdim. Daha sonradan artık çıraklıktan kalfalığa böyle terfi edince böyle bir hani daha da iş bitirip falan böyle bir artık. E, Bir de yanımızdaki elemanlar da azaldı. Ondan sonra e, artık baba demeye başladım tabii ki de doğal olarak. Yaşım da itibariyle biraz.
Yapar, Yaparım. Ee, seni bir tanıyalım. Çocukluğuna geçtiğinde nasıl bir hayat seni bekliyordu? Nerede okudun? İlk işe nerede girdin? Ustan kimdi?
Adım Arden, soyadım
Bugünlere nasıl geldin? Buyur Yakbayram.
adım Arden, soyadım Boynukalın. Ee, Bakırköy'de doğdum. Dadyan Varcaran'da okudum. Sonrasında da ilkokul Dadyan Varcaran'da okudum. Ee, sonrasında da ortaokulda Anarat Utyun'da bitirdim. Yedikule, Yedikule Samatya. Ee, sonrasında da ortaokul bittikten sonra da klasik bizim hani okumak istemeyip çalışmak isteyen her hay gencinin yaptığı gibi çarşıya geldim. İlk çarşıya geldiğimde babamın arkadaşları var. Ee, Nuran Ahbarik'le Sağ, Sağ Ahbarik. Onların yanına girdim. Onların yanında bir e, iki buçuk üç sene kadar hatta çalıştım.
Sene kaçtı ilk çarşıya ayak bastığında?
İlk çarşıya ayak bastığımda sene iki bin birde. iki bin birde ilk çarşıya geldim. Ondan sonra da işte e, çıraklık dönemini bitirdim öyle bir babamın arkadaşının yanında. Oradan sonra da babamın yanına girdim. Orada çalışmaya başladım. Sonrasında da hala da buradayım yani.
Sen de yirmi bir yirmi iki sene olmuş, uzun bir zaman. Senin ilk çarşıya başladığın çarşıyla bugünkü çarşı arasında nasıl farklar var?
Oldu.
Nasıl bir hava değişti?
Çok fark var. Şöyle e, Eskiden biz, şimdi bunu çoğu kişi yaşamıyor artık. Eskiden biz hay gençler olarak yani o kadar çok fazla kişi vardı ki aslında çarşıda çalışan. Yani işte ustalarımız bir yere gönderdiği zaman falan telefon açardık birbirimize, dışarıda buluşurduk. İşte beraber aynı yere gidiyorsak aynı yere giderek sohbet ederek hani falan böyle bir kalabalıktık aslında. Ve çok da güzeldi bence ama şimdi o tabii o samimiyet de kalmadı. İnsanlar daha çok böyle bir para kazanma hırsına büründüler. E, tabii ki de para gerekli bir şey ama e, ben bu kadar da böyle hırsla kazanılması gerektiğini düşünmüyorum.
Dengelemek lazım her şeyi.
E, yani insan ilişkileri bitti. Ondan sonra yani saygı kalmadı. Bir kere kültür zaten bitti. Hani bizim hani Ermeni ustaların o kültürü bitti denecek kadar, hatta az değil mi? Tam bitmedi de çok az kaldı hem de.
Evet.
Şimdiki yeni yetişen mesela işte bazı gelen çıraklara falan bakıyorum.
Şey, fotoğraf makinen var mı? Fotoğraf makine yerden mi? Fotoğraf makine.
Yani bizim yetişmemizle çok alakasız şekilde yetiştiriyorlar.
Fotoğrafını çeksen.
Yani bir kere öncelikle biz bir ustanın yanına işe girdiğimiz zaman bize ustamızın işten önce öğrettiği şey saygıydı. Hani ustaya olan saygı öğretiliyordu yani. Öğretilmekten de ziyade aslında bunu sana tutup da söylemiyor böyle böyle yapacaksın gibi değil de davranışlarından zaten sen otomatik olarak kendini ona entegre ediyorsun.
Evet.
Yani otomatikman saygı duyuyorsun. Otomatikman davranışların değişiyor. Bu tamamen e, ustanın sana verdiğiyle alakalı bir şey. Öncelikle biz bunu öğrenirdik. Bir yere gittiğimiz zaman, ustamız bir yere gönderdiği zaman oraya girdiğimizde nasıl konuşacağımızı, oradaki mağaza sahibine veya bir patrona işte veya bir başkasına nasıl hitap edeceğimizi, yani hepsini aslında öğreniyorduk. Ama şimdiki nesle bakıyoruz. Şimdikiler e, basma kalıp normal bakkala girer gibi girip hiç öyle hani bir, bir saygı, bir kültür e, almış hiç kimse kalmadı maalesef. Yani bu da aslında beni biraz üzüyor yani açıkçası. Ben çok isterdim ki böyle her yaz bir hay gencimiz gelsin, yetiştirelim burada. En azından bir yazlıkçı olarak gelsin en azından. Bir, buranın bir tozunu yutsun.
Ben de onu soracaktım, evet.
Çok isterdim.
Sezonluk en azından, evet.
Sezonluk bile olsa olurdu ama maalesef artık e, aileler de artık istemiyor. Ya kimi kısımda istiyor. Ben çocuğumu gönderirim diyor ama gönderirim deyip gönderirim demekle kalıyor.
Bunun nedeni ne? Neden istemiyorlar gelmek?
Nedeni şu, insanlarda maalesef ki bizim mesleğimiz artık şey oldu. E, hani eskiden şu vardı, okumuyorsan çarşıya gidersin oğlum. Meslek öğrenirsin. Daha sonrasında da bir dönem çarşıda böyle bir işler falan düşüş olunca, işler falan azalınca bir krizden dolayı bu sefer de işte şey olmaya başladı. Bak işte oğlum çarşıya gidip ne yapacaksın? Millet aç, iş yok. Sen üniversite oku, işte bir meslek al eline, işte daha çok para kazanırsın. İşte garanti iş gibi şeyler böyle dönmeye başladı. Böyle laflar dönmeye başladı sonrasında.
O zamana göre yani, o zamana göre. Ondan sonra da tabii çarşı her zaman böyle bir elbet ki de, daha sonra hatta her sektörde oluyor. Bir kriz anı, bir işlerin azalması olabiliyor ama sonradan her zaman kendini toparlıyor yani bir şekilde. Dünyanın düzeni böyle yani. Böyle her zaman elbet ki hiç bitmeyecek yani sonuçta bu meslek. Ama işte o zaman insanlar buna entegre olunca bu sefer üniversite oku, üniversite oku, üniversite oku. İşte diploması olmayana işte adam demezler falan filan gibi. Bu tarz şeyler olmaya başladı. Bu sefer de gençler e, apartman üniversitelerinde üniversite okumaya başladılar. E, yani şöyle söyleyeyim. Geçerli bir meslek okumayıp işte işletme, işte ne bileyim su ürünleri, işte uluslararası ticaret, yani bu tarz bölümler okuduktan sonra da ya geleceği tabii ki de zor.
Geleceği zor olan bir şey. İş bulmak da zor yani.
Şimdi bugün Türkiye'de baktığınız zaman yani yirmi bin tane belki işletme mezunu işsiz genç vardır. Eminim ki de vardır yani.
Vardır var.
Vardır. Yani bir de işte ne, ne aman gidip orada hamal mı olacaksın?
Benim çevremde var mesela.
Alakası dahi yok. E şimdi o e, apartman üniversitelerinde veya farklı bölümler okuyan diyeyim. Sırf okumak için bir üniversite diplomam olsun diye okuyan şimdi gençlerimiz ya asgari ücrete çalışıyorlar ya da asgari ücretin birazcık bir tık üstünü çalışıyorlar. E bu sefer de diyorlar ki aa işte o kadar sene okudum. Ben şimdi bu parayı mı alacağım? Bu sefer de çalışmak istemiyorlar. Şimdi o, o da bir yerde haklı baktığınız zaman. İşte hazırlıkla beraber baktığınız zaman beş senesini veriyor. Hadi liseyi de katalım. Gerçi ama lise mecburi ama liseyi katmayayım. E, hazırlık dönemiyle beraber beş sene okuyor bu çocuk. E, beş senenin sonunda bu çocuk asgari ücret aldığı zaman e, dokunuyor onun haliyle. Çünkü çocuğa entegre edilen şey farklı.
Ee, sizde şöyle bir durum var Yakbayırım. Bir avantaj diyebiliriz meslekte. Sadekar gibi bir sermayeye, bir altın malzemeye, bir paraya fazla ihtiyaç yok gibi. Aletle değil mi? Bir ufak yer açıp ufaktan başlayabilirsin değil mi?
Tabii ki de yani alet, yani tabii ki de bugün şu gördüğünüz tezgahı yani size şöyle söyleyeyim.
Hani sonradan.
Hani yaklaşık bir sekiz dokuz bin dolara kurarsınız bu tezgahı yani.
Yani o seni şu biraz sonra bu alette bize tanıtacaksın. Bu aletler olmadan da ilk başta başlarsın. Ufaksan sonra yavaş yavaş.
Tabii benim çıraklık dönemimde bu aletler yoktu. Ben bu aleti yaklaşık on beş on altı senedir kullanıyorum.
Evet.
Ee, ama tabii ki çok büyük işimizi kolaylaştırdı, o bir gerçek. Ve de dünya da zaten artık ya Türkiye'de daha şurada e, belki biz hani ilk kullananlardanız bu cihazı zaten çarşıda hani ama dünyada belki yurt dışında yirmi beş senedir belki yirmi senedir kullanılan bir cihaz aslında baktığımız zaman.
Evet. Evet. O zaman şöyle yapalım yaparım. Ee, cihaz deyince sen şimdi bu cihazı bize anlatır mısın? Neye yarar? İsmi nedir? Ne yapıyorsun bu cihazlar?
Bu e, mikroskop diyoruz burada. Stereo mikroskop. E, Meiji marka. E, Bununla daha iyi görebilmemizi sağlıyor aslında. Bize aslında faydası bu. Yani bir işlevi yok aslında. E, işi güzelleşmek babında. Sadece biz daha iyi gördüğümüz için daha rahat ve büyük görüyoruz.
Net görüyorsun değil mi?
Daha rahat hareket edebiliyoruz sadece yani.
Şu alttaki parça nedir ustam şurada?
Aslında alttaki bu mengene aslında burada. Bu mikroskop kullanıyorsan böyle bir bu mengeneden almak zorundasın zaten. Çünkü bu şekilde kullanıyoruz bunu tutarak böyle.
Ee, şey gibi dönüyor.
Evet, istediğiniz yere dönüyor böyle, hareket ediyor.
Joystick gibi. Oo, çok rahat. Ee, şimdi şurada bir e, bir şey bağlamış. Şimdi bu nedir? Ne, ne iş yap?
Bunu mu diyorsunuz?
Yok şu yüzük.
Bu mu?
Evet.
Yüzük, evet, bu bir yüzük öyle bir.
Şimdi sen ona ne yapıyorsun?
Bunun pırlantalarını takıyorum. Daha sonra da ortasını takacağım.
Yani taş takıyorsun.
Ortadaki renklisine tabii tabii taş takıyorum.
Ha, mıhlamak ne demek? Şuna bir tane şöyle uygulamalı yapabilir misin?
Şöyle uygulamalı yapalım.
Ha, yaşa. Ha, pardon, çok özür dilerim. Yaparım. Şimdi çok özür dilerim. Oradan ne yapıyorsun şunu? Şu, elindeki ne o?
Burada pırlantalarımız var. Elimdeki bu ıstaka.
Tamam.
E, tabii bu bilardodaki ıstaka değil ama <laughs> bu biraz daha ufağı.
Pır... <laughs> Evet.
Mini ıstaka diyelim.
Oradan ufak pırlantayı aldın şimdi.
Evet, pırlantayı aldık.
Geliyorsun. Geldik.
Burada daha önceden yüzüğün e, bu güverse diyoruz. Tırnaklar var burada taş tutan. Onları yerini açmıştım.
Hı hı.
Daha önceden açmıştım bunları, hazırlamıştım. Şimdi onları koyup bu tırnaklarını kapatıyoruz böyle. Bazen penseyle yapıyoruz böyle. Bazen de e, yine dürtüç dediğimiz bir aletimiz var. Onunla yapıyoruz.
İşin şeyine göre, özelliğine göre alet kullanıyorsun.
Tabii değişiyor ona göre, değişiyor ona göre. Biraz da keyfi aslında. Artık bir belli bir tecrübeye sahip olduktan sonra e, o ancanın hangisiyle işini görmek istiyorsan onunla yapıyorum açıkçası yani. Bir, yoksa bir illa bunun olacak bir şey yok.
Bu tek taş dedikleri daha mı büyük oluyor böyle şey olarak? Tek taş diyorlar.
Yo, tek taş daha büyük olmuyor. Tek taş yani boyut boyut değişir yani. Ee, insanların bütçesine göre, isteklerine göre, arzularına göre değişiyor tek taşın boyutu. Yani standart bir kalıbı yoktur. Ama genelde tabii ki de insanların tercih ettiği ortalama bir boylar var tabii ki de.
Yaparım şimdi Allah korusun bir taş kırılabilir mi? Kırılırsa ne oluyor? Nasıl anlaşıyorsun?
Kırılabilir.
Heh.
Kırılabilir. Yani kırılmayacak diye bir şey yok. Tabii de büyük taşın kırılması e, hani binde birdir diyeyim size. Büyük bir tek taşın kırılması. Çünkü daha zor kırılan bir şey. Ama ufak pırlantalar da kırılıyor. E, Zaten bunu da müşterilerimiz de bunu bildiği için zaten bize ya bir tane fazla verirler işi gönderdikleri zaman ya da biz isteriz. Kırıldı bir tane deriz. Onlar da sağ olsunlar. Bilirler zaten. Verirler. Tekrardan koyarız yani.
Bu pırlanta işinde başına gelen en büyük kırılma olayı var mı böyle bir şey?
Ha, bizim
Böyle yaşadın mı? Ya da hiç kırılmadı belki ya da hiç kaza oldu.
valla yani yaşamadım desem doğru olur. Yani renkli taş kırıldı.
Çok güzel. Aman yaşama.
Renkli taş kırıldı. Renkli taş da yani o da çok da canımızı yakmadı <laughs> açıkçası yani. Çok pahalı bir taş değildi. O yani yoksa ama ufak taş kırılıyor yani.
E, e, Yekpayım şurada bir şeyler var. Nedir şu? Özür dilerim. Sen seni bir dakika alayım şuradan.
Nedir?
Şunlar nedir Akbari? Şunlar. He, he, he.
Bunlar mı?
Onlar nedir?
Ee, bu mesela güverse basacağı. Ee, evet.
Çeşit çeşit değil mi burada bıçak falan?
Bu mesela Amerikan uç dediğimiz yine bir
Bunlar sizin olmazsa olmaz aletleriniz değil mi?
tabii ki de tabii ki de. Bu engelamız.
El emeği gördüm.
Bununla kalem atarız.
Engela.
Evet, engela.
Ne güzel isim ya.
Bu dürtüç.
Hı hı.
Bununla taşı oturtuyoruz. Biraz evvelki yaptığım yani şu işlem.
E, yaşa.
Pırlantanın üstüne bastırıp yerine oturtuyorum.
Evet.
Yine bu da bir dürtüçtür. Bu arada buradaki aletlerin çoğu da çok eskidir bu arada. Ya babamdan kalmadır.
Deneyecektim ya. Evet.
Ee, hani babamın gençliğinde kullandıkları veya ya veya işte e, babamın ustasından kalma, hatta onun ustasından kalma belki aletler var burada.
Saplarından belli o kadar. Evet. Baba yadigarı. <laughs> Evet. Sana şöyle yönelsek buralarda bir şeyler var. Şunlar nedir? Şu ne mesela?
Oralar bu
Şu şu ilginç bir şey. Bu ne Akbarik?
ha bu e, lup. Yani bizim normal işe bakmak için kullandığımız lupumuz aslında bu.
Ha, büyüteç diyelim.
Bunu yani buradan mesela bu işe burada bakıyorum ama atıyorum böyle de bakmak isteyebilirim. Bu şekilde bakabilirim veya masadayımdır böyle bu şekilde bas- bakabilirim yani.
Veya masadasın değil mi? Ma- evet. Büyütüyorsun. Şuradakiler ne Akbarik? Şunlar.
Oradakiler e, tel fırça. Bunlar genelde tesviye ve parlatma işlemlerinde kullanıyoruz bunları. İşin üstündeki işte çapaklar falan olsun. Bunları almak için kullanıyoruz.
Bir de şu bez fırça herhalde.
O cila fırçası. Ona da ufak tefek böyle dokunuşlar yapıyoruz müşteriye son gitmeden önce falan.
Ha. Şurada ilginç bıçaklar var. Bu ne yarar?
Onlar da engela. Yine biraz evvelki gösterdiğim aslında şu engelanın aynısı. Bu bunun içine giriyor.
Takıyor musun ona?
Evet, bunun içine giriyor bu.
He. Ha, o sökülüyor, onun içine monte ediyorsun.
Bu da aslında engela. Tabii. Tabii.
Anladım. Kırıldığında veya bilemek lazım.
Tabii aynen öyle.
Ha, çok güzelmiş ya.
Eskidinde veya daha sonrasında gibi gibi.
Evet arkadaşlar, mıhlayıcılığın hem aletlerini hem nasıl e, çalışma anını hem de e, detayları Yekpayrımızdan aldık. Benim sormayı da senin söylemek istediğin bir şey var mı Yekpayrım?
Ee, şöyle bir şey söylemek istiyorum.
Şahanım sen buyur geç Yekpayrım.
Ee,
Buyur Şahanım benim. Hem de böyle baba oğul da bir kare daha alalım.
ebeveynlere söyleyeceğim bunu.
Lütfen.
Çocuklarınızı lütfen okumak istemiyorlarsa e, kesinlikle bir zanaate yönlendirin.
Lütfen.
Kesinlikle yani bu çok önemli bir şey. Hem kaybolmakta olan bir meslek e, ve de eski e, ustaların yetiştirdiği maalesef ki çıraklar, kalfalar kalmıyor. E, artık yeni yetme, işi bilmeyen veya işte üç günde tezgaha oturmuş insanların yetiştirdiği insanlarla bu iş yürümez maalesef ki. Yani yarın öbür gün sadece arabayı işte eski ustamız arabayı yapmayı biliyordu ve arabayı kullanıyordu. Şimdi sadece yeni yetişen atıyorum işte yeni yetme ve üç günde öğrenen kendilerini usta diyen arkadaşlar sadece arabanın dört tekerini yapabiliyor.
Eliyle itebiliyor. Bu kadar yani. Daha fazla ileri gidemezler. Gittiklerini zannedecekler ama gitmiyorlar.
Artık yani usta, varbet, zanaatkar yetişmiyor diye diyor, diyorsun yani, öyle mi anladım?
Diyebilirim, evet, yetişmiyor yani. Yetişmiyor artık.
Maalesef bu da çok üzücü.
Yetiştiklerini zannediyorlar ama ama yetişmiyor. Bu bir gerçek.
O zaman e, geçmişteki ustaların yaptıkları işlere bakacaklar, araştıracaklar. Biraz süreç lazım, zaman lazım, biraz olgunlaşacaklar.
Yani
Hemen ben ustayım demeyecekler, değil mi Ekber? Öyle mi olur?
tabii ki de yani hem ondan ziyade yetiştikleri insan da çok önemli. Ve nasıl yetiştirdikleri çok önemli. Ve o kişinin ne alabildiği. Yani bu işte en büyük düşman kibirdir.
Kesinlikle
Kibirin olduğu sürece e, hiçbir zaman ilerleyemezsin.
o her işte.
Kibirin olmayacak. Hatta gerçek bu her işte geçerli. Ama işte bizim meslek hani biraz daha değerli madenlerle, materyallerle yapıldığı için e, kibir sana hata yaptırır ve geri dönüşümünde olmaz. Ve e, senin bir hatan senin bir ömrüne mal olabilir burada. Yani yapacağın bir kötü işçilik, e, bir hata senin bütün hayatını etkileyebilir.
Kapalı Çarşı Üniversitesi ufak bir yer. Çok e, şey olman lazım. Ufak bir hatada hemen e, ses, duyulursun.
Evet. Aynen öyle. Duyulursun.
Çok dikkat etmek lazım.
Duyulursun. Bu bir gerçek yani.
Ağzına yüreğine sağlık Ekbayram. Evet, ellerin dert görmesin.
Teşekkür ederim abi.
E, birazdan Şahan Yekbayram'a geçeceğiz. Bir mola isteyelim.
Tabii.
Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.